Merhaba. Haftanın son karşılaşması da geride kaldı. Çok tartışmalı bir mücadeleydi ve artık bir dakika şurayı da bir kapatayım, tamam. Evet, haftanın son karşılaşmasıydı. Adana Demirspor Fenerbahçe mücadelesi ve o karşılaşma da geride kaldı. Ne yazık ki, ne yazık ki hakemleri futbolumuzun başrolünden bir türlü alamıyoruz. Bu karşılaşmada da Ali Palabıyık Fenerbahçe'nin Adana Demirspor karşılaşmasındaki yönetimiyle Fenerbahçe tarafından çok tepki aldı. Şimdi altını özellikle vurgulamak isterim ki yıllardır hakemler artık belirleyici olmasın, hakem kararlarını konuşmayalım, hakem kararları işte hakem de insandır ama mümkün olduğu kadar az olsun derim ama şunu söylemem lazım. Bu karşılaşmada Ali Palabıyık'ın vermediği özellikle iki karar Fenerbahçe açısından skorda olumsuz anlamda belirleyici oldu. Bunun bir kere altını çizelim. Ve lütfen ayrışmadan yapalım bunları. Yani renklere göre değil de futbola bakarak yapalım. Mesela diyorum ki en önemli kırılma anıydı zaten. Mert Hakan'ın vuruşundan önce eğer topla elin, kolun bir teması varsa hakemin monitörde yeniden izlemesine gerek yok. Video yardımcı hakem ki burada Koray Gençerler bir ele temas tespit ettiyse o gol iptal olur. Fakat sihirli cümle şu. Eğer ele ya da kola temas varsa, var mı? Lütfen bütün renk gözlüklerinizi çıkartın. Kalbinizden geçeni ya da tahmininizi de bir tarafa doğru koyun. Kanıt arayın. Çünkü video yardımcı hakem kanıt arar. Var mı? Yedzan, Ali Palabıyık kötü bir hakem. Ekim ayında Galatasaraylılar şikayet ediyordu. Şimdi Fenerbahçeliler diyor. Burada ele teması belki tahmin olarak söyleyebilirsin. İşte kol şöyle eğiliyordu, böyle oluyordu falan. Ama görüntü var mı? Bizim izlediğimiz görüntüler arasında yok. Hatta bir adım ileri gideyim. Mert Hakan bu pozisyon sırasında işte yardımcı hakemden, daha doğrusu video yardımcı hakemden onay bekliyor ya Ali Palabıyık. O sırada gitmiş olabilir. Ya hocam Elime çarptı ama kasıt yok da diyebilir. Bu da sizin için bir kanıt değil. Siz video yardımcı hakem olarak bizim görmediğimiz bir açı varsa o açıdan bakmış, o ele teması net bir şekilde görmüş olmalısınız. Biz görmedik çünkü. Siz görmüş olmalısınız. Aksi takdirde Fenerbahçe'nin attığı nizami bir gol skandal bir şekilde gol değeri kazanmamış olur. Tekrar söylüyorum. Eğer ele temas varsa, kasıtlı ya da kasıtsız. Ele temas varsa uygulama baştan aşağı doğru. Ama siz video yardımcı hakem olarak bizim görmediğimiz başka bir açıya sahip değilseniz, net olarak o kanıtı görmediyseniz o zaman siz kanaatle davranamazsınız. Hakem kanaatle bir karar vermiş olabilir. Mesela o pozisyonda hakem düdüğünü çaldı Ali Palabıyık ve dedi ki elle oynama. Siz video yardımcı hakem olarak buna kesin bir kanıt bulamazsanız müdahale edemezsiniz. Burada da öyle. Kesin bir kanıtınız yoksa müdahale etmemelisiniz. Etmemeliydiniz. Fenerbahçe bir sıfır öne geçmiş olacaktı. Bir kere daha altını özellikle vurgulayarak, çizerek söylüyorum. Ele teması tespit ettiyseniz baştan sona kadar haklısınız. Kasıtlı ya da kasıtsız. Doğal ya da değil. Önemli değil. Elle oynamalar her zaman tartışma konusu olmuştur zaten. Size biraz önce söylediğim gibi e, Akintola'nın arka tarafa doğru aşırtmak istediği topta kolu açık İrfan Can'ın. O nedenle bana göre penaltı kararı doğru. Video yardımcı hakem de hiç müdahale, yani görmüşse hakem müdahale etmez ama zaten video yardımcı hakemin de uyarısıyla gitti buna. O bir penaltı. Orada bir itiraz yok. Ne diyorum? Vermediği kararlarla Ali Palabıyık etkiledi oyunu. Mesela vermediği karar hangisiydi? Bir, Batshuayi ile Ndiaye arasında zaten itiş kakış vardı ama o iş güreşe döndü. Yeni söylemiyorum bunu. Dün akşam maçtan sonra Futbol Critics yayınında bunu söyledim. Dedim ki Batshuayi'nin Ndiaye ile mücadelesi futboldan çıktı artık. Bu güreşe döndü. Künde mi dersin buna? Kle mi dersin? Çırpma mı dersin? Ona döndü bu. Bu net penaltı. Tartışmasız net penaltı. Bunu vermedi Ali Palabıyık. Penaltı gol olur olmaz o ayrı. Bak tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bütün renkleri kapatın, gözlerinizi kapatın, futbol açısından bakın. Çünkü acayip bir yere doğru gidiyoruz. İki, yine bunu dün akşam Futbol Critics'te konuştuk.
Ceza sahasında Samet Akaydın ve Belhanda arasındaki o Belhanda'nın yükselmesi, Samet Akaydın'a eliyle basması, ayağıyla vurması. Net penaltı. Ali Palabıyık bunu da vermedi. Vermediği bir karar daha var. Birçok karar vardı. Bir karar daha var. Mesela Zayt'sın o son dakikada ceza sahasına doğru giderken ona yapılan bir hareket oldu. Orada da inanmadı. Bak buna saygı duyuyorum. İnanmamış olabilir ama Ali Palabıyık kendi içerisinde buna neden inanmadığını çözmeli. Neden inanmadın? Çünkü maç içerisinde başka kararlar verdin. Özetle bir saptamam var. Ali Palabıyık'ın zaten çok tartışmalı bir hakem olduğunu biliyorduk. Özellikle geride bıraktığımız sezon Çaykur Rizespor Galatasaray karşılaşmasından sonra çok uzun bir süre görev alamadı. Onun arkasından toparlayamadı. FIFA kokartı gitti. Zor bir durum ve bundan sonra da sağlıklı bir şekilde maç yönetebileceğini düşünmüyorum. Ali Palabıyık da bir karar aşamasında. Bunun altını çizeyim. Koray Gençerler'e gelince eğer kendisinin elinde net bir Mert Hakan'ın topun elle buluşmasına dair görüntü yoksa o da çok ciddi bir cezaya girecek. Evet, hakem insandır ama siz video yardımcı hakem olarak bu teknolojiyle daha az hata yapmalısınız ve yaptığınız hatanın bedeli de ağır olur. O görüntü mutlaka vardır. Hatta varsa Futbol Federasyonu da derhal bunu kamuoyuyla paylaşmalı. Mahmut Altunışık, abi görüntüleri izledim. Yok yani hiçbir şekilde yok diyor. Güray Kesici'ye teşekkür ederim. İyi günler diyor. Yaşananlar hakem hatası denilerek geçiştirilemez diyen var. Ee, teşekkür ederim. Yazdıkça, siz yazdıkça ben okuyacağım bunu. Şimdi şuraya kadar olan bölümü bir özetleyelim. Ali Palabıyık iki doğru karar verdi. Adana Demirspor'un penaltısı ve Mert Hakan'ın iptal edilen golü. Mert Hakan'da bir parantezimiz var ama eğer topun elle buluşmasına dair video yardımcı hakem Koray Gençerler'in bir kanıtı varsa o zaman uygulama baştan aşağı doğru. O kanıtı sunamıyorsa video yardımcı hakem kanaatle ya değmiş işte diye kanaatle bu kararı verdiyse onun da cezası ağır olacak. Tamam. Şimdi bunları da konuştuk. Maç içerisinde bir dakika bir Tevfik Bozdağ ne yazmış ona bakalım.
Bir zamanların adaletli hakemi Pierluigi Collina'ydı. Kimse onun yerini dolduramıyor geçmişten günümüze diyor. E, Roli Baba <laughs> Mesut Özil'le ilgili bilginiz var mı diyor. Ben onun futbolu bıraktığını düşünüyordum ama dün Başakşehir'de on birde başlayınca aa dedim, demek bırakmamış. Adem Yavuzist, Ali Palabıyık'a çok yükleniyorlar. İş yerinde bile bütün arkadaşlarım hakaret ediyor. Maalesef, maalesef hiç istemediğimiz noktaya geldik işte. Böyle böyle geldik. Neyse. Mesela Altay Bayındır için sadece penaltıyı kurtarmadı dedim. Tamam, linç yemedim belki ama garip garip yorumlar, sert sert tespitler. Ya arkadaşlar, evet, Altay Bayındır sadece penaltıyı kurtarmadı. Neyi kurtardı peki? Ya bir kere bir, kendine olan güvenini kurtardı. İki, taraftarların ona karşı olumsuz bakış açısını kurtardı. Üç, arkadaşlarının güvenini kurtardı. Dört, maçın daha gerilimli hale bürünmesini kurtardı. Beş, Fenerbahçeli futbolcular eğer o pozisyon sonrasında bir sıfır mağlup duruma düşselerdi, ben şuna inanıyorum, maç on bir kişiyle tamamlanmazdı Fenerbahçe. Bütün bunları kurtardı. Yani futbol artık öyle bir bakar olduk ki başka şeyler arıyoruz. Yani söylenenlerin futbol dışında şeyleri de arıyoruz. Ee, yani e, bakış açımız o kadar daraldı ki hani ben çok masum bir şekilde Altay penaltıyı sadece penaltıyı kurtarmadı derken bile linç değil ama böyle mesajlar alıyorum. Olsun. Ee, arkasında duramayacağım hiçbir şeyi söylemiyorum ben. Zaten burada konuştuklarımı da dün akşam Football Critics Space Odası yayınında tekrarladım. Orada da anlattım. Neden hakemin Mert Hakan'ın golünü iptal ettiğini, gerekçesini, gerekçesini. Ama ben el var demiyorum. El varsa doğru karar diye. Neyse. İki penaltı pozisyonunun verilmediğini de söyledim. Birisi Batshuayi'nin Ndiaye tarafından çekilip indirilmesi. İkincisi Belhanda ile e, Samet arasındaki mücadelenin net penaltı gerektirdiğini de vurguladım. Onu da söyledim. E, son dakikada evet Zayt'sın ceza sahası önünde yerde kalması da bence fauldü, serbest vuruş gerektiriyordu ama orada hakeme saygı diyorum. İnanmamış olabilir. Yeter ki kendi içinde neden inanmadığını sorgulasın. Çünkü ben baktığım zaman faul görüyorum orada. Çalınabilecek bir faul görüyorum. Peki. O zaman şöyle diyelim. Futbol, tabii futbolu az konuşabiliyoruz. Futbol hepimizi mutlu etti aslında. İşte Fenerbahçeli bir bir berabere kaldı, üzüldü belki. İşte Adana Demirsporlu sevindi mi, üzüldü mü, onlar da kendi taraflarından bakacaklar. Ama biz futbol severler, yani herhangi bir tarafa ait olmadan futbolu sevenler zevkli, mücadele dolu bir karşılaşma izlediler. Bir futbol maçından ne beklersin mesela sen? Ne beklersin? Bir, heyecan var mıydı? Vardı. İki, mücadele var mıydı? Vardı. Pozisyon var mıydı? Vardı.
Her şey var ama biz futbol konuşamıyoruz hakem kararlarından dolayı. Nasıl olacak bu bilemiyorum. Lale Orta yönetimi de kucağında artık el bombasını buldu. Bakalım o pimi patlamadan nasıl çekecekler? O bombayı nasıl imha edecekler? Çok kötü ya, çok kötü. Hakemlere karşı güvenimiz o kadar azaldı ki hakem hata yapsa bile biz bunu artık insani olarak kabul edemiyoruz. Ne yazık ki. Fenerbahçe'nin puan kaybetmesinin oyun içinde de sebepleri vardı. Mesela önce İrfan Can, sonra Batshuayi'nin vuruşları vardı. Kale önünden gidiyordu top, hatırlıyor musunuz? İkisinde de aynı adam Rodriguez gol izni vermedi. Bu da mesela Fenerbahçe açısından baktığımızda kırılma anlarıydı. Bir başkası Fenerbahçe açısından bir de şans anıydı. O da şu, işte hatırlayın, Emre Akbaba vurdu, top Samet'e çarptı, direğe, direkten böyle kaleye paralel avuta gitti. O da Fenerbahçe açısından bir şans anıydı, kırılma anıydı. Ee, Adana Demirspor orada golü kaçırdı. İşte biz futbol severler de heyecanla e, bunları seyrettik, izledik. Maçın en iyilerine gelince bence Fenerbahçe'de Altay Bayındır ve Adana Demirspor'da Kevin Rodriguez çok önemli dokunuşlarla takımlarının gol yemesinde önemli etken oldular. Biraz önce söyledim, Kevin Rodriguez için iki pozisyonda, birisi İrfan Can'ın, bir tanesi Batshuayi'nin vuruşlarında çok kritik e, dokunuşlarla kale önünden topu çıkardı. Mesela Valencia seksen sekizde Fenerbahçe adına beraberlik golünü attı atmasına ama çok önemli iki pozisyonda da, hele bir tanesi doksanıncı dakika, hatırlayın, Arda şöyle bir baktı Valencia'ya doğru, tam ona attı topu ama Valencia'da Ertaç'ın olduğu yere kafayla vurdu. Belki zor bir pozisyonda ama kale sahası içinde artık, yani bu pozisyonda da mesela e, gol e, atabilirdi. E, ne diyelim? Diğer futbolcular da işte vasatın üzerindeydi. İyi olan futbolculara bakarsak çok ön plana çıkan birisi oldu mu? Olmadı. Maçın psikolojik yönü ön plana çıktığı için futbol performansları, futbolcu performansları da geri planda kaldı. Ne yazık ki maalesef. Şimdi bir bakalım neler yazmışsınız. Ee, Erkan Uludağ, Sabri abi sürekli canlı yayın açarsanız biz sizi sürekli izleriz, sizi seviyoruz diyor. Yayına katıldığım videoyu sonra izleyebileceğim abi. Tamam, peki, çok teşekkür ederim. Türkiye'de V A R sisteminin doğru kullanılmadığını düşünüyorum diyor Tevfik. V A R sistemi doğru kullanılıyor da insanlar bunu zaman zaman doğru kullanmıyorlar.
Evet, yaklaşık on beş dakikadır beni izlediniz, beni dinlediniz. Çok teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar da canlı yayınlara devam edeceğim ama işte cumartesi, pazar günü bu e, formatta olmaz. Çünkü burası benim ofis. Ofiste hafta içerisinde rahat rahat yapıyorum bu yayınları ama cumartesi, pazarları evde artık bir şekilde bir perdenin önünde yapacağım. E, elimden geldiği kadar da yapmaya çalışacağım. Bu arada e, Football Critics uygulamasında da her karşılaşmanın öncesinde ve sonrasında mutlaka yorumlar yapıyoruz. E, Allah futbolumuza iyi günler nasip etsin diyorum. Çünkü futbolumuzun işinin artık Allah'a kaldığını düşünüyorum. Biz başaramadık. Biz bunu toparlamayı başaramadık. Başka bir tehlike var. O tehlike de şu arkadaşlar. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki bir sevgisizlik zaten vardı. Biz bunu onarmaya çalışırken saygısızlık da girdi. Hadi onu da onarmaya uğraşırken nefret girdi şimdi. Yani bütün bu hakem hataları bir tarafta işte Galatasaray'a, bir tarafta Beşiktaş'a, bir tarafta Fenerbahçe'ye yansıtılıyor. Bu sene Galatasaray bu konuda başrolü almış durumda. Bu çok tehlikeli bir şey. Yani bir Galatasaraylı olsam ben bundan rahatsızlık duyardım. Çünkü sonuç olarak e, futbolumuz acayip bir noktaya gidiyor. İşte Şampiyonlar Ligi'nde doğrudan takım gönderemiyoruz. Futboldan gelen gelirler çok azaldı. Bunların hepsinin sebepleri oturup düşündüğümüz zaman çok belli şeyler ama biz o sebeplerin üstüne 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 gitmek yerine, çözmek yerine üstüne oturuyoruz. Oh, rahat, keyifli. Şimdi Fenerbahçe bir aksiyon alır mı? Alacaklar. Ama nasıl bir aksiyon alacaklar onu bilmiyorum. Tavsiyede de bulunamam. Ben Fenerbahçeli değilim. Çünkü buna Fenerbahçe'nin karar vermesi gerekiyor. Sadece şunu söyleyebilirim. Öyle ligden çekilmek düşünüldüğü kadar kolay olmuyor. Yani onun bir maliyeti var, bir mali gücü var, bir maddi gücü var. Zor o işler. Ama Fenerbahçe yönetimi de olağanüstü toplandı. Hatta yarın Yüksek Divan Kurulu toplantısı var. Orada çok dikkatli dinleyeceğiz, izleyeceğiz. Orada da bir takım fikirler ortaya çıkacak ama başka protestolar, başka dikkat çekmeler yapacaktır. Fenerbahçe'de de çok zeki yöneticiler, zeki insanlar var. Bunun ses getiren yöntemlerini mutlaka bulacaklardır. Ligden çekilmeyi düşünmüyorum. Ligden çekilmenin doğru olduğunu da düşünmüyorum ama burada Fenerbahçe camiasının alacağı karara saygı duymak durumundayız. Çünkü bunun bedelini onlar ödeyecekler. Bunun mutluluğunu onlar yaşayacaklar. O yüzden orada Fenerbahçeliler konuşsun. İlk karşılaşma sonrasında yine karşınızda olmak umuduyla lütfen beğenmeyi, izlemeyi ve yorum bırakmayı unutmayın, olur mu? Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Şimdi hoşça kalın derken bir düğme bulacağız. Özür dilerim bu parmak için.